Aşk 101'in tamamını izledim. Daha doğrusu dün izledim ama izledikten sonra pek video çekme ihtiyacı duymadım. Biraz üşendim ama sonra diğer önceki ön izleme videosunda söz verdiğimiz için, verilen sözler olduğu için şimdi bu videoyu çekiyorum. Bütün tahminlerim çıktı. Tam tahmin ettiğim gibi masum masum bir hikaye. İçerisinde dünya ünlü rakiplerindeki gibi böyle çok abartılmış seks sahneleri vesaire yok. Hatta öpüşmeler bile bayağı sınırlı diyebiliriz. Dizi izlenir, keyifli izlenir. Kaliteli bir yapım, iyi bir prodüksiyon, çekimler vesaire çok çok iyi. Ama maalesef dediğim gibi sadece benim fikrim, Türk izleyicilere yönelik bir dizi. Yani Netflix'te uluslararası platformda çok büyük bir başarı yaşayabileceğini sanmıyorum. Ya tahmin ettiğim kadarıyla adamlar aslında yapan tipler, bu senaristinden vesaire hepsi vizyoner insanlar. Biraz iyi iş çıkartmaya çalışmışlar. Ama onlar da anladığım kadarıyla safe oynaması gerektiğinin bilincindeymiş. Birazcık daha lokal düşüncelerle, toplumsal değerlere de dikkat ederek iş yapmaya çalışmışlar. İşte bu bizim önümüzde zaten bunun bir engel olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık global bir dünyada yaşıyoruz. Yani global bir yarışın içerisine giriyorsan senin lokal olarak düşünmemen gerekiyor. Ahlak değerleri vesaire ama zaten fragmanı bile çıktığında 3-5 tane insanın gidip RTÜK'e şikayet etmesi bilmem ne vesaire gibi olaylar olduğuna baktığımız zaman doğru bir hareket. Yani safe oyna, işini yap şeklinde olması. Ama ben üzülüyorum. Bu kadar paralar harcanıyor, bu kadar güzel prodüksiyonlar yapılıyor. Toplumdaki bazı kitleler yüzünden biraz safe oynamak zorunda kalınıyor. Daha ileri başarı elde edebilecekken edemiyorsun böyle şeyler. Ki o bahsettiğim kitlelerdeki insanlar, öyle laf eden vesaire şikayet eden, kızıp bağıran çağıran insanlar aynı platformdaki gidip Sense8'i açıp keyifle izliyor. Nedense biz yapınca o bilmem ne şu bu oluyor. Bu açıdan üzücü ama dizi kaliteli bir dizi. Hem güzel emek verilmiş, yapılmış, izlenebilir, keyifle. Çok mükemmel, müthiş bir şey diyemem ama yani Netflix'te oturup şu korona günlerinde izleyebileceğiniz, özellikle müzikleri açısından, çünkü müziklerini çok beğendim. Hem bazı popüler müzikler kullanılmış hem de biraz nostaljik yanları da var dizinin. Dizi geçmişte 98 yılında geçiyor. Bazı lisedeki öğrencilerin macerası şeklinde, işte hocaları birbirine aşk edelim falan. Spoiler vermeye gerek yok. Bu kadar söylediğim şeyi herkes biliyor. Zaten çok spoiler yedik tarzı bir dizi değil. Oturup çerezlik, atıştırmalık izlenebilir. Yani ben tavsiye ederim, sıkıntı yok. Gayet başarılı bir yapım olmuş. Gönül isterdi ki dediğim gibi bazı sınırları aşıp daha cesur şeyler çekebilelim ama zaten fragmanına bile yaygara çıkarttıklarını görürsek daha o günlere var diyoruz. Herkese iyi seyirler.